Herkese merhaba, ben Oğuz. Bugün sizlerle Forager'ın 10. bölümündeyiz. Bakalım nerede kalmışız? Uzun zamandır video çekmeye fırsat bulamıyorum. Bayağıdır bir keyfim yok. Bunalım gibi bir şey dedim yani. Açık konuşmam gerekirse. Bu aralar artık kendimi daha güzel, daha enerjik, daha mutlu hissediyorum. O yüzden tekrardan karşınızdayım. Yani açıkçası sırf video olsun diye keyfim yokken video atmak istemedim. Çünkü zaten enerjik olmayacağım için bence hiç hoş, güzel videolar çıkmazdı. O sebepten ötürü bence bu şekilde en doğrusu olduğunu düşünüyorum. Şimdi yeterince lafı uzattık ve ayrıca videonun başında şundan da bahsetmek istiyorum. Neon'un sesi bol bol gelebilir. Çünkü benimle aynı odada ve kafesi devasa bir kafes olduğu için onu taşıma şansım yok. Mecburen artık videolarda Neo bol bol işte babacıktır, ne bileyim işte ıslık öttürmedir, bu tarz aktivitelerle bize eşlik edecek. Acıkmışız. Şöyle şu turpları yiyelim. Ama ne yaptığımı hatırlamıyorum en son. Yalan konuşmayacağım. Bayağıdır bakmadım. Bunları yapıyormuşuz. Demek ki otomasyon için bir tane daha şey yapacaktık şuraya. Bakalım gelmiş mi? İnşaat kısmından bir görmek istiyorum. Endüstriyeldedir sanırım. Maden sondası. Aynen. Bize elektronik lazım. Bir tane daha geldiği zaman elektroniği de yapabiliyor olacağız. Şunu da yap. Şu arkadaşı da öldürelim. Şimdi neler yapmam gerekiyordu hiç hatırlamıyorum. Şöyle bir bakalım nelerimizi geliştirmişiz, neleri açmamışız. Şişede böcek. Tamam, bundan gerekiyor. Kazmamızı bir üst versiyona aktarmak için. Bir tek şişede böcek eksik. Onları da topluyordum en son. Çöl tarafında çıkıyordu diye hatırlıyorum. Bu bölümde kazmamızı geliştiririz. Ve otomasyonumuzu daha da ileriye taşırız. O maden kısmını güzelce büyütmek istiyorum. İkinci sondayı koyduktan sonra gayet sanırım şurada şeye vurduk ya. Bir an dedim ne oluyor da. Bunları kıralım. Bunları kazmayla mı alıyorduk?
Ne diyordum? İşte oraya ikinci sondayı da kuracağız ve gayet hızlı bir şekilde madenlerimizi toplamaya başlayabiliriz. Otomasyon dediğim gibi şu anda hedefini koyduğum bölgeye geldim. Buradan öte gerisi çorap söküğü gibi kendi kendine zaten şu anda madenler gelecek. Bu bölüm güzelce şey yapacağım. O kısmı büyüteceğiz. Ve ayrıca 1000 aboneye de ulaşmışız bu sürede. Yani uzun süredir bakmıyordum kanalın o şey kısmına. Sonradan <laughs> kardeşim dedi abi 1000 abone oldum falan diye, öyle gördüm. Destekleyen bu zamana kadar hala benimle olan herkese çok teşekkür ediyorum. Yani ne desem boş, sizler sayesinde hala burada durabiliyorum. O yüzden sizlere çok teşekkür ederim. Yeni yeni farklı oyunlar da yapmayı düşünüyorum. Çünkü bir yerden sonra aynı seriyi sürekli oynamak beni de sıkıyor. Serilere bir miktar ara vermek güzel olabilir veya sezon sezon bitirmek tarzı da olabilir. Mesela Cities Skylines şu anda 28 bölüm galiba. Yani artık ufaktan o dünyadan baymaya başladım. Yani bir süre daha o dünyayı oynarız ve finalini, sezon finali veririz. Bir süre Cities Skylines atmayız. Onun yerine nasıl bir şey yapabiliriz? Başka bir oyuna geçeriz. Böylece hem ben oyundan sıkılmamış olurum. Bu sayede daha keyifli videolar olur. Hem de sonuçta bir süre Cities Skylines oynamayınca canım tekrardan oynamak isteyecek. Bu sayede videolarımızın hem içeriğini keyifli tutacağız hem de seyir keyfi artacak. Benim de oyun keyfim artacak. Bu şekilde. Şimdi gece oluyor. Ne demiştik? Bir gidip böcek toplayacaktık. Onları yapalım. Böcekler gelmiş. Yukarıdan gidişti sanırım. Yo, nereden gidiş koyduk biz buraya? Şuradan yol yapmış mıydık? Tam burada yol var. Lan! Neye vuruyordu anlamadım. Neyse, yakaladık. Şu arkadaşları yakalayalım. Kaç tane lazımdı? 4, 5 tane lazımdı. Gel bakalım buraya. Güzel. Ha, buna da 2 tane şey lazım. Bu Royal Cloth'tan lazım. Ondan da yapabilirim sanırım. Şu arkadaşı öldürelim. Bu bölüm bayağı gelişecek gibiyiz. Kemik kazmayı yapalım. Hadi kazmayı yap. Royal Cloth istiyor. Onu da Şu şekilde deri mi lazım? Aynen. Bir tane yapalım. Deriyi de buluruz şimdi. Yukarıda şey vardı. Onu da keseriz. Buradan da deri geldi mi hallederiz. Oradaki görevi de yapalım. Bu sırada zaten gördüğünüz gibi bu elektronik de olmaya başladı. O da güzel. Onu da yaptık mı? Bu bölümde bayağı dolu geçirmiş olacağız. Şu anda babacık diyor mesela Neo. Neo'yu bayağı eğittim gibi kendini sevdiriyor. İşte hala işte biraz gaga atıyor. O sıkıntısı var. Yani öğretemedim yani. Sürekli saldırıyor mesela. Sevdirmeye kafasını eğiyor ama sevmeyi durdurduğum anda saldırmaya başlıyor. Yani tekrar sev dercesine ya. Ama yani böyle bir şey alışması iyi bir şey değil. Yani bilmiyorum. Bir şekilde o huyunu vazgeçirmem lazım. Salıyorum işte, ilk geldiğimde duvarlara çarpıyordu. İlk bir hafta bayağı duvar, cama falan kafa atıyordu böyle küt küt diye. Ama işte bir vurdu, iki vurdu, üçüncüye vurmadı. Öğreniyor sonuçta. Yani bu hayvanları salmadan, yani çarpmadan öğrenmiyor maalesef. Kazmamız level atladı. Yani oranın cam olduğunu vura vura öğrenmesi gerekiyor hayvanın maalesef. Yani deneme yanılma yoluyla öğreniyor genelde hayvanlar. Bilinçaltına daha öyle işliyor. Yani sırf cama çarpıyor diye ben hayvanı hiç salmasaydım yüksek ihtimal yani dışarıda bol bol uçamıyor olacaktı. Şimdi hadi bir vurdu, iki vurdu, artık salıyorum. İşte sağa sola uçuyor, geziyor ve artık yani vurmuyor bile hiçbir yere kendisini. Gayet konuyor. Şimdi buraları bayağı güzel yaptık. Şimdi kazmamızın bir üst versiyonunu yapabiliyor muyuz aslında? Ona bakmak istiyorum. Level da atlamışız aslında. Burada sürekli üretim yapıyoruz zaten. Bu oluyor. Bakalım. Şişede ateş böceği. Aa, bir üst seviye daha aktarabiliyormuşuz aslında. Bu bayağı iyi şu anda. Bunu yapabiliriz. Gece o zaman biz ateş böceği avlayacağız. İt üzümü ve su şişesi. Aa, bunu da yapabiliyorum. Yapalım hatta. Şundan lazım. Ve bir adet su şişesi lazım. Evet. Şu anda kazmamı da upgrade diyor olabilmem lazım. Aynen. Tamam, kazmamızı da geliştirelim. Bu Royal Cloth'tan umarım double gelir. Double gelirse gayet güzel. Gelmezse bir tane daha yapacağız. Bir tane geldi. Onun için ilk önce bir deri işliyoruz.
O sırada boş durmayalım. Elektroniğimizin de az süresi kalmış. Tamam, buna işleyelim direkt. Boş verelim deri şeyini üretmeyi. Kazma da bayağı iyi oldu şu anda. Bakalım. Bizim galiba 6 tane, 4 tane mi 5 tane mi de bankamız vardı bir de. O da güzel. Kaç para birikti acaba? Ona bakmak istiyorum. Yani güzel birikmiş. Bu bölümde bence gayet güzel şey yapacağız. Ve ıslık falan da öğrettim. Islık falan da öttürüyor. Aa, ateş böceği var burada. Ama camımız yok. Ben cam şişe yapayım o zaman. Camımız eksik çünkü. Şöyle cam değil ya. Şey lazım. Şişe. Şişe için ama cam lazım. Tamam, camı üretmem gerekiyor. Şöyle bir 13 tane cam üretelim. Kazmamız olunca buradan... Aa, kazma değil. Şuradan şey lazım. Aa, ticaretçi gelmiş. Bakalım ne veriyor. Zehirli mühür. Boşluk çeliği. Kraken gözü. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Şişe yapabiliyor mu? Şöyle 3 tane şişeyi yapalım. Onlar yapılırken biz tekrardan devam ederiz. XP ile ne yapabiliriz onu da bir kontrol edelim. Ne beceri alabiliriz? Şöyle baktığım zaman çiftlik yapıları. Çiftlik falan geç. Hiç istemiyorum. Arazi satın alımı. İşlenen eşyalar yüzüne. Oto tamir. Bunu istiyorum. Oto tamiri alacağım. Deniz fenerleri ilk kat alana, maden sondaları ilk kat alana. Ha bak, bunu açabiliriz. Maden sondaları bizim işimize yarayacak. Tamamdır. Maden sondaları bizim bu aletler zaten. Şimdi şu tarafa gidip şu böceği de yakalamak istiyorum. Şu zorlu yolları geçelim. Gel bakalım sen. Başka nerede var? Şimdi biraz gezelim. Burada var. Burada yok. Bize biraz daha şişe lazım. Kaç istiyordu? 2 tane daha lazım. 2 şişe daha yaparsam tamam diyecektim. Cam mı bitti? Camımız var. Şey bitmiş. Tamam. Aa, bu da olmuş. Şu camı alalım. Aa, çifte geldi. Tamam. Bize şu anda sadece şey lazım. Hatta biz ilk önce şu sondayı buraya yerleştirelim.
Şu şekilde inşa et diyelim. Endüstriyel maden sondası. Bunu şöyle mi koysak, böyle mi koysak? Böyle koysam sanki daha iyi olacak. Şurayı kıralım. Şu şekilde inşa et, çiftlik değil, endüstriyel maden sondası. Tamam, burası artık burayı salacağız. Bunlar patır putur kıracak burayı güzelce. Buraya daha dönüp bakmama gerek yok. Burası bize maden üretecek. İhtiyacımız olan her şey artık buradan rahatça elde edebileceğiz. Bu arkadaşı nasıl öldüreceğiz? Gel buraya. Aynen öyle ne ya? Böcek lazım değil mi bize? Burada var mı? Ha, bu görevi yapabiliriz. Şu görevi yapalım. Görevi tamamladık. Buyur. Şahane. Ne vereceksin? Sandık. Anahtar lazım. Gidip bir anahtar yapalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Anahtar. Bir yandan biz ateş böceği arayalım. Ama bulamadık. Ha, bunu açmayı unuttum. Neyse, çok da bir sıkıntı olmaz. Buralarda yok ateş böceği. Artık bir sonraki geceye kaldı diyebiliriz sanırım. Ne yapabiliriz? İplik üretelim bir miktar. Şöyle bir 30 tane falan iplik üretebiliriz. Ha, anahtarı yaptık. Gidip sandığı açalım. Onu unuttum. Ne verdin? Pembe kurdele. Hayvanlar 125 daha fazla kaynak bırakır ve daha çok ortaya çıkar. Güzel. Deri sıkıntı yapıyordu. Bu özellikle onu da çözmüş olduk. Bu arkadaşı kırarsam içinden steel çıkıyordu sanırım. Güzel, aynen. Çelik çıkıyor içinden. Gayet iyi gidiyoruz.
Video şeyini de düzenini de şu şekilde yaparım diye düşünüyorum. Yine eski sistemde yakın bir zamanda ne kadar süre olur bilmiyorum. Cities Skylines serisini biraz daha azaltmayı veya sezon finali tarzı bir şey yapmayı düşünüyorum. Çünkü açıkçası aşırı bir fikir gelmiyor şu anda o dünyada yapabilecek ve boş içerik, yani sırf Cities Skylines olsun diye Cities Skylines çekmek istemiyorum. Şeyi düşündüm. Nedir onun adı? İşte trafik düzeltme serisi düşündüm ama düşündüğüm kadar kolay değilmiş. Onun videosunu çekmesi falan. O biraz gözümde açıkçası büyüdü. Bayağı şey geldi. Bilmiyorum, tarzını değiştirebilirim. Belki sadece hatalar üzerine konuşurum. Çünkü düzeltmeye kalktığım zaman yani başında bayağı oturmam gerekiyor ve açıkçası o kadar aşırı bir sürem olmuyor. Bunlar yine gameplay olduğu için mesela oturuyorum. İşte 30 dakika oyunu oynayıp bölümü bitiriyorum. Ama orada şimdi sorunu çözene kadar oynadığım için bu sebepten ötürü yani saatlerimi bayağı saatlerce alıyor ki bu çekimden sonra bir de o saatleri benim izlenebilir seviyeye düşürmem gerektiğinden bayağı biraz zorlu işleme dönüyor. Açıkçası şimdilik bilmiyorum ona devam eder miyim? Veya devam edersem de belki düzeltmek yerine şehirdeki açarım, hataları tek tek konuşurum. İşte burada bu hatam var. O tarz yapabilirim belki eğer çok istenirse. Öteki türlü bakacağız. Şimdi bitirdik sayılır yani yapabileceğimiz şeyleri şu an. Şimdi bu bütün adalara sonda koymayı planlıyorum ben. Ben tabi burayı boşta bıraktım değil mi? Niye elektronik yapmadım? Çünkü kraliyet çeliğim var. Yok. Kraliyet çeliğini de niye üretmiyoruz değil mi? Şuraya 2, buraya 2 yapalım. Keşke bunu daha önceden üretseydim. Bu videoda bir kısmı yapılmış olurdu. Boşa zaman gitmiş gibi oldu. <clears throat> Bir su içeceğim. Ay. Bayağı bir boğazım kurudu. Su içmem gerekti. Yine güzel 17 dakika olmuş şimdiye kadar ve bence gayet güzel ilerlemişiz. Aa, Uğur böceği var. Kazmamızı bir seviye daha yükseltirsek bence çok güzel olacak. Bosslara falan fazla vurmayı sağlıyor bir de.
Bir bölümde iki kazma geliştirmek gayet iyi olur. Burada bir şey yok. Bakalım. Ha, burada var. Şöyle alalım. Şu arkadaşı öldürelim. Buradan bir şey çıkmadı. Gelelim kazmamızı yükseltme. Evet, kazmamızı bir bölümde iki seviye yükselttik. Üçüncü, yani bundan sonraki seviye hatırladığım kadarıyla bayağı zorlu bir seviyeydi. O yüzden şimdilik bir şey diyemiyorum. Bir sonrakini ne zamana yaparız diye bir görelim ne istiyormuş. Çoğu şeyi yaptık ama kraliyet çeliklerinin ortaya çıkması ne kadar sürüyor? Bayağı sürüyor. Bir ham madde şeylerimize bakalım. Altınlar üstümde birikiyor sanırım. 111 adet altınım var aslında. Yani şundan bir adet daha yapıp sanırım para üretebilirim. Yapılabilir. Aynen. Bir o zaman bir tane daha endüstriyelden ocak yapabiliriz şuraya. Aynen. Para diyelim. Yarım deyip kıssam daha iyi olabilir. Şöyle 40 adet altından para yapabiliriz. Şurada başka ne üretebilirim? Büyük çanta için şişede böcek kraliyet şey diyor. Bunun ne istiyor? Topaz ve cam istiyor. Paramıza değer katıyor. Şimdi o zaman cam üreteceğim bu kraliyet çelikleri bittiğinde ve kazmamız geldi arkadaşlar. Yeni kazmamızın güncellemesini de upgrade'ini de yaptık. 2.5 saldırıya çıktı. 2 idi demin. Bir üstü için kristal, şişede kelebek, kraliyet çeliği. Kelebek nerede bilmiyorum. Ama bulursak eminim. Eyvah, az daha kırıyordum. Misklik attım. Burayı çözememiştik galiba ya, hatırladığım kadarıyla. Burayı bakacağız. Şimdilik bir şey yapmayacağım oraya ama önümüzdeki bölümlerde oraları çözebiliriz. Şimdi üstümdeki bu şeyin ananın heyecanı. Hayvanlar kokusuna bayılıyor. Ya bunu basarsam yüksek ihtimal etrafında bir sürü hayvan spawn olacak anladığım kadarıyla. O yüzden gerek yok. Kraliyet çeliği gelmiş. Şöyle bir tane elektronik yapılmaya başlansın. Sonda için artık kaç istiyor ona bakmak istiyorum. 3 istiyor ve bayağı çok bir sayı bu.
Ama gördüğünüz gibi gayet burayı patır patır kırıyoruz yani. Maden sıkıntımız yok diyebiliriz. Yani istediğimiz her şeyi şu an üretebiliriz. Sadece bana XP lazım. XP için oyunda vakit geçireceğiz. Yani önceki dünyamda da geldiğim seviyeler burasıydı. Bu sondaları bütün haritaya yaymıştım. Bütün haritadaki çıkan madenleri topluyordum. Gayet verimli çalıştırıyordum. Şu level'ı atlarsam hatta sondaya buff vereceğim diyecektim ki atladık direkt lafımın üzerine. Onu da gerçekleştirelim. Şu lojistik. Bakın maden sondaları ilk kat alan etkisine sahip olur. Bunu alıyoruz. Şimdi bakın kapladığı alana bakın. Yukarıya bile sarkıyor gördüğünüz gibi. Bu sayede artık istediğimiz her yere, mesela şuraya bir tane atarsam bütün bu büyük alanı tek sonda kazmaya başlayabilir. Yani bu adamın görevlerini aslında bir sonraki bölüm belki bu adamın görevlerine odaklanabiliriz. Bu adam ne istiyormuş bakalım. Tohum mohum istiyor galiba da. Ben hiç bakmadım o tohum görevlerine. Yani o ağacı hiç geliştirmedim. Evet, geri geldim. Dediğim gibi yani bir sonraki bölüm belki bunlara bakarım ne istiyormuş. Bir şeyin tohumunu istiyor galiba. Onun için tarıma biraz gitmemiz lazım. Bakarız. Otomasyonu çözdüm zaten. Maden sıkıntımız yok. Artık buradan ötesi dediğim gibi ağacı açmakla alakalı. Evet, bu bölümlük o zaman buraya kadar yapabiliriz sanırım. Çünkü bu bölüm gayet güzel ilerledik. Kazmamızı iki kere geliştirdik. Maden kısmını ikiye katladık. Bu sondaların alanını büyüttük. Kazmamızı bir seviye atlattık. Neo'yu dinledik bol bol. Neo'nun sesini dinledik. Gayet yeterli. Bir de o şeyin görevini yaptık. Bize ödül verdi. Evet, o zaman izleyen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.